Merhaba, ben Emel Güneş. Çankaya Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde özel eğitim öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere doğal ortamlarda öğretim konusundan bahsedeceğim. Çocuklar öğrenimlerini yalnızca eğitim için ayrılan süre zarfında değil, uyanık oldukları tüm zaman diliminde gerçekleştirirler. Küçük yaşta olan ve gelişimsel olarak gerilik yaşayan çocukların uyanık oldukları zaman dilimi yetişkinler tarafından iyi değerlendirilmelidir. Doğal öğretim yaklaşımlarının her birindeki öncelikli vurgu, çocukların öğrenmelerini desteklemek amacıyla yapılan denemelerin sınıf ya da ev içi etkinliklerinin içine yerleştirilmesidir. Özellikle dil gelişiminin desteklenmesi gereken dönemde ailelerin ve eğitimcilerin fırsat öğretiminden yararlanması çocuğun öğrenmeleri açısından anlamlı farklılıklar yaratabilir. Fırsat öğretimi, yetişkin ve çocuk arasında yapılandırılmamış ortamlarda doğal olarak ortaya çıkan, yetişkinler tarafından çocuğa bilgi aktarmak için kullanılan ve çocuğa konuşma becerisi geliştirilmesinde yardımcı olan etkileşim olarak tanımlanmıştır. Bir örnekle açıklayacak olursak, örneğin çocuk çok sevdiği bir trene bakar ve etkileşim başlatmış olur. Yetişkin onun dil gelişimini desteklemek amacıyla ne istiyorsun diye sorabilir. Çocuk ne istiyorsun sorusuna tren, çuf çuf gibi yanıt verebilir. Bu cevaplar verildiğinde aferin sana ne kadar güzel cevap verdin diyerek pekiştirilir ve tren çocuğa verilir. Aynı zamanda çocuk ne istiyorsun sorusuna eksik cevap verebilir, yanlış cevap verebilir ya da hiç cevap vermeyebilir. Bu durumda yetişkin ona tren, tren ver, tren istiyorum ya da anne tren verir misin şeklinde model olabilir. Model olarak seçeceğimiz cümle çocuğun dil gelişim düzeyine bağlıdır. Örneğin hiç kelime kullanmayan bir çocuğa tek kelimeyle model olurken iki kelime kullanan bir çocuğa üç kelimeyle model olarak genişletme yapabiliriz. Fırsat öğretimi her ne kadar doğal ortamlarda gerçekleşiyor olsa da çocukların öğrenme şanslarını arttırmak amacıyla çevresel düzenlemeler yapmalıyız. Bu çevresel düzenlemelere örnek verecek olursak, çocuğun çok sevdiği bir oyuncağı görebileceği ama ulaşamayacağı bir yere koymak ya da çok sevdiği bir yiyeceği görebileceği fakat kapağını açamayacağı bir kapta saklamak olabilir. Unutulmamalıdır ki yetişkin tarafından değil, çocuk tarafından başlatılan her etkileşim öğrenmeler için çok daha anlamlı ve etkindir. Bunun için aileler çok iyi gözlemci ve uygun yanıtlayıcı olmalıdırlar.